Merhaba, iyi günler. Benim Tefal Versalit bir tost makinem var. Ee, yaklaşık on beş senedir bu makineyi kullanıyorum. Çok da memnunum. Yaklaşık iki sene önce e, bir arıza verdi. Arızayı e, tespit ettim. E, bugün tost makinesini kullanacakken yine çalışmadı. Büyük ihtimal yine aynı arızadan kaynaklandığını düşünüyorum. E, ben bunu inceledim. Arızanın sebebini buldum. Sizlere de faydalı olması amacıyla bu videoyu çekmeye karar verdim. Daha önce hep çekmemiştim. Şimdi tost makinesinin e, ben içini açtım. Şöyle size kapağını açayım. Şurası tost makinesinin alt, alt ısıtıcısı. Şurası üst ısıtıcısı. Şunu şöyle koyuyorum. Şimdi avometremi omaj kısmını alıyorum arkadaşlar. Şu anda bir e, ilk önce alt ısıtıcıyı kontrol ediyorum. Isıtıcımız sağlam. Sonra üst ısıtıcıyı kontrol edeceğim. Üst ısıtıcının gelen kabloları şunlar. Ee, kablonun biri gördüğünüz gibi şu toprak, şu, biri faz, biri nötr. Kablonun biri buraya giriyor, biri de takip ediyoruz. Üst tem, termostatın üst bacağına giriyor. Bu da sağlam. Isıtıcımız sağlam. Termostata bakıyoruz arkadaşlar. Termostatımız sağlam mı? Şu anda evet. Termostatımız da şu anda sağlam. Şimdi elektriki olarak kablo büyük ihtimal bu kablodan kabloyla tost makinesine giriş bölümünde bir arızamız var. İlk önce şu toprak ucumuzu bir kontrol edelim. Çalışıyor mu? Sağlam irtibat var mı? Sağlam var. Daha sonra kablonun birini tesadüf dokunduralım. Şimdi ana geliş kablomuz bir tanesi bu. Şuraya giriyor. Bu değil. Şuna bak. Şuna bakalım. Şu anda göstermiyor. Öbür kablo, öbür kablomuza bakalım. Maviye. Evet, mavi şu kablomuz, pardon, şu, şu termostatı şöyle yaparsak daha iyi anlaşılacak. Şu kablomuz şura şu anda sağlam. Demek ki e, şu kablomuzda bir problem var. Kabloyu tekrardan size gösteriyorum. Mavi kablomuz sağlam. Şu kabloyu, şu kabloya bakıyoruz. Şuraya gelişinde bir problem var. Bu kab, bu kab, burada bir kopukluk var. Ben bunu daha önce incelediğimde buraya bir termik sigorta koymuşlar arkadaşlar. Bakın şimdi. Burada buraya kadar e, geliyor. Buradan sonra bir çıkış yok. Bu termik sigorta şu anda atmış. Şimdi bu termik sigortayı ben iptal ediyorum şu anda.
Arkadaşlar. Şu anda şuraya dokundur, dokundurduğum an şöyle yapayım size. Tekrar yaptığımız zaman bu kablo burası sağlam. Ya bu termik sigorta evdeki bir sigorta gibi düşün ama bunun termik termiğini. Arkadaşlar ben bunu e, Kayseri'de ikamet ediyorum. Çobanoğlu e, elektronikten bunu biraz önce gittim aldım. Şu anda da denemesini yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu, bu sağlam parça. Bu parçanın tanesi altı lira arkadaşlar. Yani bunu bir servise götürseniz size alacakları paraları siz düşünün artık. Ben bunu şimdi tekrardan e, bu, bu bunun da yönü var. Dikkat ederseniz bunu yapmış. İki tarafta da bu değer gösteriyor ama mutlaka bunun bir, e, bir, bunun bir amacı var. Ben söktüğüm gibi bunu, bunu takacağım şu anda. Bunu tekrardan takıyorum. Ben bunu biraz sonra sağlamlaştıracağım ama sizin görmeniz amacıyla şu anda geçici olarak bu işi yapıyorum. Tamam. Şimdi tekrardan kablomuzu takip edelim. Evet. Çalıştığını gördük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İsterseniz hiçbir yere dokundurmadan da şunu bir e, tekrardan şu termostatımıza kapatalım. Tost makinesi, makinemizi şu anda elektrik vereceğim şu anda. Şalterini kapatıyorum tost makinesinin. Şimdi eğer tost makinesi çalış çalışacaksa arkadaşlar şurada bir lambası var. Şu lambanın yanması gerekecek. Şunu da zaten termostatımız oradaydı. Evet. Gördüğünüz üzere şu anda tost makinemiz çalışıyor. Şalterini kapatıyorum. Yani siz de böyle başınıza gelirse ufak basit bir arızaydı. Sizlerle paylaşmak istedim. Umarım faydası olur. İyi günler dilerim.